Günaydın arkadaşlar, Bitcoin. Dün akşam yayında katılan arkadaşlar veya videoyu izleyen arkadaşlar fark edeceklerdir. Sadece Bitcoin'de değil, baktığımız altcoin'lerin çok büyük bir kısmında da 100 seanslık EMA'sına kadar geri çekildiğini, stokastik slow'un aşırı satım bölgesine girdiğini ve hepsi dönmek için Bitcoin'e baktığını söylemiştim. Bakın arkadaşlar, burada da bu bahsettiğimiz hareketin gerçekleştiğini görüyoruz. 23.671 bundan 4 bar önceki barda en düşük ve ondan sonra artık dipler daha yukarıda oluşmaya başlamış ve şuradaki gördüğünüz kısa düşenin üzerine çıkılmış durumda. Ve hala tepelerimiz daha yukarıda, bu seri bozulmadı. Diplerimiz de arkadaşlar daha yukarıda oluşmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu kanalın içinde yükseliş trendi. Bariz, açık ve net. İşlem hacminde böyle büyük bir gevşeme, bozulmayı gerektirecek sığlaşma veya sert yukarı hareketi gerektirecek aşırı yükseliş görmüyoruz. Göstergelerde son pozisyonda uyumsuzluk yok. Pozitif veya negatif hidden uyumsuzluklardan hiçbirisi gözükmüyor. 100 EMA'nın üzerinde tutunup yukarı doğru dönmüşüz ve hali hazırda arkadaşlar bakın sadece 20 EMA kalmış üstüne çıkmadığımız, 50'nin üzerindeyiz, 9'un üzerindeyiz, 100'ün ve 200'ün üzerindeyiz. EMA'larda yön yukarıya doğru dönmek üzere gibi gözüküyor. Dikkat ederseniz stokastik slow'da aşırı satım bölgesini terk etmiş. Diyor ki burası fiyatın bulunduğu yer doğru ve güzel geç alım noktası. Yani şu bölge. Bu dipleri yakalamak istiyorsak yükseliş trendinde stokastik slow'la geç alım noktalarını bulabiliriz. Bunu da dün akşamki videoda anlattım. Ve arkadaşlar 4 saatlik grafikte Ichimoku'ya baktığımızda bakın bulut yeşil ve dönüş yeri Senko Span B'den. Dünkü yayında da en son düzeltmede gidilebilecek en son yer Senko Span B olduğunu belirtmiştim. Ve gördüğünüz gibi Senko Span B'den yukarıya doğru dönüyoruz. Chikou Span da kafasını yukarı doğru kaldırmış gördüğünüz gibi.
Ve yükseliş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz. 23.600'ün altında stop. Uygun bir yerde stop belirlenmelidir. Ve arkadaşlar USDT dominans günlük grafikte gördüğünüz gibi dün de akşamleyin bakarken burada şu direncin üstünde olduğundan bahsetmiştik. Bitcoin'de fiyatın desteğinin üzerinde ve USDT dominansta da direncin üzerinde olduğundan bahsetmiştik. Eğer USDT dominans demiştik bu direnci kırarsa Bitcoin'de desteğini kırar ve düşmeye başlar. Gördüğünüz gibi USDT dominans tekrar direncinin altına dönmüş durumda şu anda ve grafiğimizi seanslığa alalım. Bakın çok daha net olarak direncin altına döndüğünü görebiliriz. Şu anda buradayız. Bakın bir önceki mumda açılış buradan olmuş, kapanış buradan olmuş. Şimdiki mumda da açılış buradan, kapanış burada. Dolayısıyla düşüş kanal direncinin hemen altında USDT dominans ve tekrar yeni yönünü aşağı doğru çevirmiş. Bu paralelde de Bitcoin zaten yukarıya doğru dönmüş durumda. Bakın arkadaşlar buradaki aşağı doğru, burada da yukarıya doğru dönüş görüyoruz. Ethereum'da da durum çok farklı değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir desteğimiz vardı, yükseliş kanal desteği. Aynı zamanda Ethereum 4 saatlikte gevşediği 50 periyotluk eması idi. Bakın şu anda 50'de tutunmuş ve 9 ve 20 tüm EMA'ların üzerine çıkmış durumda ve EMA'lar yükseliş trendi diziliminde. Yani boy sırasına geçmiş durumda. Göstergelerine bakınca herhangi bir uyumsuzluk arkadaşlar dikkat çekmiyor. Sadece MACD'de hidden bullish uyumsuzluk var. Gizli boğasal, o da yükseliş beklentisi getirir. Zaten fiyat o doğrultuda hareket ediyor. Bakın RSI'lar kısa uzun aşağıdan yukarı doğru kesmek üzere. MACD As'tan al gelmiş. MACD'den de al sinyali gelmek üzere yönlerini yukarı doğru çevirmişler. Ve Ichimoku'da da bakın dönüş yeri Senko Span A düzeltmesini yapmış. Yukarı doğru dönüyor. Bulut hala yeşil arkadaşlar gördüğünüz gibi ve Chikou Span'da fiyatın üstüne çıkmak üzere. Bu da düzeltmeyi tamamladığı anlamına geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Birazdan gene dikkatimi çeken kriptolar için kısa videomu yayınlarım. Akşamleyin de 22-22.30 arasında Katıl Kripto özel üyeleri için canlı yayınımız olacak. Her şey gönlünüzce olsun. Bol kazançlar diliyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.